Merhaba arkadaşlar, kimya denemesi çözmeye devam ediyoruz. Hız yayınlarından ilk beşini çözmüştük. 6. denemedeyiz. Buyurun birinci soruyla başlayalım hemen. Yukarıdaki periyodik cetvelde oklar ile gösterilen yönlerde aşağıdaki özelliklerin değişimlerinden hangisi doğru verilmiştir? Özellikler sıralanmış buraya. 1 ve 2. Ametalik özellik bir yönünde azalır, patladı bu. Çünkü ametalik yukarı doğru artacaktır. Grup numarası bir yönünde değişmez, patladı. Elektron ilgisi azalır, doğru. Elektron ilgisi azalır. Şimdi şurası doğru da şurası elektron ilgisi nasıl değişiyordu? Sağa doğru, yukarı doğru artar diyorum. O zaman ilk kısmı için patladı. Oksitlerin bazlığı bir yönde azalır, iki yönünde artar. Bu doğru. Şimdi oksit dediğim şey şöyle düşünelim. Bir A'da linak düşünelim. Lityum, sodyum, potasyum. Bunların aşağı doğru aktifliği artar. Aşağı doğru aktiflik artar. Hatta bunların hacmi de artar. Bunların yanına hidroksit getirsem Li2O, Na2O, K2O. Metalin aktifliği arttıkça oksitin bazlığı artar veya bazik karakteri artar. Metal aktifliği şöyle değişiyor. Aktifliği artar. O zaman en aktif metalin oksidi en baziktir. Doğru cevabım ne oldu? D seçeneği. Elektronegatiflik artar artar yanlış oldu. Elektronegatiflik de şöyle şöyle artacaktır. Birinci soruyu geçtik. Buyurun ikinci sorudayız. Şöyle bir bakalım ne var önümüzde? XY, XY2 bileşikleri için bilgileri veriliyor. Buna göre XY elementlerinin atom kütleleri aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? 0,2 mol 11,2 ise 2 mol 112'dir. 1 mol 56 gramdır. 1 molün içinde bir tane X var. Bir tane Y var. Buraya 56 dedim. Bir alttakine baktım. 0,1 mol 7,2 gram ise 1 molüm nedir? 72'dir. Bir tane X, iki tane Y var. Bir tane X, iki tane Y var. Buna da ne dedim ben? 72. Şimdi bu ikisini böyle aldık. İki bilinmeyenli denklem gibi eksiyle çarptım. Y eşittir kaç kaldı? 16. X artı Y dediğim değer yani şurası 56 ise Y 16 ise buradan da X'i kaç bulurum? 40 bulurum. Atom kütleleri A seçeneğinde olduğu gibidir. İkinci sorumuzun cevabı A seçeneği. 3'e geldim. X eksi 2 Y X artı 6 iyonların toplam elektron sayısı 28'dir. X atomunun, ya burada şuna dikkat edeceğiz. X atomunun bana iyonları veriyor soru kökünde. Şurada olduğu gibi. İyonu verdikten sonra atomu istiyor. Nötr halini istiyor. Burada tuzağa düşmeyelim. Burada bu soruda çok bir şey yok da. Şöyle yapalım. X'in proton sayısına P diyelim. Burası eksi 2 olduğuna göre 2 tane almış. P artı 2 oldu. Diğer taraftan X'in protonu değişmeyecektir.
Artı 6 olduğuna göre 6 tane vermiş. P eksi 6 olacak elektron sayısı. Bu ikisinin toplamını yaptım. 2P eksi 4 eşittir 28'miş. 2P kaç oldu buradan? 32. Bir tane protonu kaç oldu? 16. O zaman X atomu dediğim şey 16 ise elektronların dağılımı 2, 8, 6 olacaktır. Yani D seçeneği olacaktır. Üçüncü sorumun cevabı. Soruda bir şey yok ama dikkatli olmamız lazım. XY3 bileşiğin Lewis elektron yapısı nokta yapısı şeklinde verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi bir kere şunu yakalamamız lazım. X, Y ile üçlü bağ yapmış ve Y'nin hiç, bak dikkat et, noktası kalmamış, görüyor musun? Y'nin etrafında nokta kalmamış. Nokta kalmadığına göre bu Y hidrojendir. Yani atom numarası 1'dir. Veya atom numarası 1 diyelim ona. X'in bağ yapmayan iki tane elektronu kalmış. 1, 2, 3, 2 de kaldığına göre 5. Demek ki X'in bulunduğu grup ne olacak? 5A olacak. X 5A'da bir yerde. X'in atom numarası 15, Y'ninki 9 olabilir. Patladı bu. Y 9 olsaydı 2, 7 olacaktı. Y bağ yaptıktan sonra şöyle noktaları kalacaktı. Vallahi çok güzel soru. Burada bir durdur, nefes al. Halojen mi değil mi? Halojen mi hidrojen mi? Noktalar Lewis yapıda. Önemlidir. X'in atom numarası 7. Yani 2, 5'ten 5A grubunda oluyor. Y'nin atom numarası 1 olabilir. Doğrudur. XY3 molekülü polardır. Elektronlar kaldığına göre burada merkez atomunda elektron varsa buna polarlık kazandırır. Kime? Moleküle. Bu da doğrudur. Doğruyu arıyordum. 1 ve 3 D seçeneği oldu. Dördüncü sorumun cevabı. Biri yanlış yaptık. Özür. Şöyle yapalım. Bir de aldık. C seçeneği olacaktır. Şöyle yapalım. Biri yanlış dedik. 2 ve 3 C seçeneği oldu. Hadi bakalım. Beşinci sorudayız. <clears throat> Ne yapıyoruz? Kırmızı lahana suyu asidik ortamda kırmızı, bazik ortamda yeşil. Bazda yeşil veriyor. Şöyle yapayım, dikkatimi çeksin. Yeşil. Asidik ortamda asitte ne veriyor? Kırmızı. Tamam. Buna göre yukarıdaki kaplarda bulunan sulu çözeltilere kırmızı lahana suyu ilave edilirse çözelti rengi ne olur? Şimdi bir kere tuz ruhu HCl'dir. HCl asittir. Aside attığımda bunun ne olması lazım? Kırmızı olması lazım. Sabunlu su baziktir. Bazik olduğuna göre buraya attığımda ne olacak? Yeşil olacak. Sirkeli su asidik özellik gösterir. Bunda ne olması lazım? Kırmızı olması lazım. Kırmızı, yeşil, kırmızı C seçeneğidir. 5. sorumun cevabı. Bir karışımın temel özellikleri için bilgileri verilmiştir. Buna göre bu karışım bileşenlerini ayırmak için aşağıdaki yöntemlerden hangisi kesinlikle kullanılmaz diyor bana.
Heterojen. Bir kere ayrımsal damıtmayı hemen gördüm, atıyorum. Çünkü ayrımsal damıtmayı nerede kullanıyoruz? Sıvı, sıvı, homojen karışımda kullanıyoruz. Ve kaynama noktası farkından yararlanıyorum. Bir burada nefes alalım. Sıvı sıvı homojen olacak. Kaynama noktası farkı. Bazı kaynaklar buna hal değişim sıcaklığı diyebilir. Aynı şeydir. Hal değişim sıcaklığı. O zaman sıvı sıvı buna örnek ne veriyoruz? Suyla alkol veriyoruz. Suyun kaynama noktası 100 derece. Bu da 78 derece. Ya bak şuna dikkat et. Çözeltinin özelliği ayrı bir şey. Ayırırken yararlandığım özellik ayrı bir şey. Yani bunları soru içinde kelime oyunu yapmıyor. Sen dikkat edeceksin. Bakalım tanecik boyutu farkı varmış. 10 üzeri eksi 9 metreden büyük verilmiştir. 10 üzeri eksi 9 şöyle bir bilgi de verelim size. 10 üzeri eksi 9 metre, 10 üzeri eksi 6 metre. Bu tanecik boyutu olsun. Eğer bundan daha küçük, şu tarafı küçük alalım gittikçe. Şurası da büyük olsun. Eğer 10 üzeri eksi 9 metreden küçükse şu bölgede ise çözelti olur. Eğer şu bölgede ise bu aradaysa gözle göremiyorum dağılan tanecikleri. Buna kolloid diyorum. Şurası da süspansiyondur. Kolloid dediğim şey kan mesela. Süt mesela gözle baktığımda homojen gibi görünüyor ama mikroskopla incelediğinde oradaki parçacıkların olduğunu görüyoruz. Yani şu kısım, şurası homojen olan kısımdı. Bence burası önemlidir. Şu kalan kısım ne oldu? Heterojen oldu. Yani kolloid dediğim şey de heterojendir, süspansiyon da heterojendir. Aralarında böyle bir fark var. Şimdi benim aradığım yer zaten şu bölgede olacak. Soru için konuşuyorum. Dağılan faz tamam. Ayıklama elle ayıklayabilirim. Eleme, süzme, diyaliz bunların hepsi heterojen karışımları ayırmada kullandığımız yöntemler. Buyurun 7. sorumuzdayız. Ne yapmış? Panodaki katılar ile ilgili bazı öğrencilerin yaptığı açıklamalar aşağıdaki gibidir. Buna göre hangi öğrencinin yaptığı açıklamadaki boşluğa tahtadaki herhangi bir katı örneği getirilemez? Amorf katı. Şekilsiz demek. Amorf plastik var burada. Ben buraya plastik yazarım. Yani ne oldu? Samet'i attım. Samet'in yazdığını getirebilirim. İyonik kristaldir. Sönmemiş kireç. Kalsiyum oksit katısı iyoniktir. Yani Ezgi'nin söylediğine sönmemiş kireci getirebilirim. Ezgi de gitti. Kovalent kristal örnekleridir. Kovalent kristalle mesela biz C elmas diyoruz. C grafit, yani karbonun allotroplarıdır. Kuvars. Kuvars dediğim şey de silisyum dioksit, kum dediğimiz şeydir. Buraya da kuvars yazabilirim. Alp'in dediği de var. Elektriği iletir. Grafit dediğim şey elektriği iletir. Sıkıntı yok bunda.
Evet. Getirdik Özgür'ün söylediğini. Moleküler katıdır. Moleküler katı dediğim şeyle ilgili doğru cevabımız Özlem oldu. Moleküler katı dediğimiz şey, örnek versem I2 mesela. CO2 bunların katı formları. H2O, C6, H12, O6. Yani kovalent bağlı bağımsız birimler. Şu cümleyi yazalım buraya. Kovalent bağlı olacak ve bağımsız birimler olacak. Yani bunun kovalent kristallerden farkı bu moleküllerin. Yani kovalent kristalde birbirini takip eden bir örgü yapısı var. Bağımsız birimlerim yok. Burada bağımsız birimlerim var. Evet, teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.